Kar düşmüş gibi.
Ha, siz de anlamadınız yani.
Yani anlamadık. Milleti patakla olmadı çünkü. Hiçbir kargaşa olmadı. on iki ile yarım arası.
Ne olur? Kan kaybediyor, ne olur kan kaybediyor.
Çalılı Sokak, Yeşilköy, Balıkçılar Çarşısı.
İslam abi. İslam abi.
İslam abi gel şöyle. Bütün kadrajlarda varsın abi. Gel şöyle. Abi lütfen ya. Ne oluyor? Şöyle gel ama tam önümüzdesin abi. Arkadaşlar. Abi bir şey yok. Dar alan. Lan çeksene ya.
İnşallah bu tek şeyi farkındalık yaratıp bunu ne kadar çok büyük bir kitleye duyurabilirsek amacımız o. Orada da yine bu ilgiyi bekliyoruz vatandaştan, Beşiktaşlılardan, herkesten.
Böyle bir toplantının yapılıyor olması zorunluluğundan da hicap duyuyorum, bunu söyleyeyim. Ama artık bunu yapmak zorunlu hale geldi. Siz de e, davete icabet ettiniz, geldiniz.
Sayın, Sayın Şafak Yazıcıoğlu bugünkü faaliyetlerle ilgili olmamakla beraber dün görüşülen bir konuya gelip cevap verme hakkını, söz alma hakkını kullanamadığı için üyelik gereklilikleriyle ilgili bir ihmal nedeniyle bugün huzurunuzda.